Aha canım gitti.
Biraz. Yüzden doksan yediye çıktı.
Aa, bir yerde taret var. Ha, çatıda bak. Onlar çok pis sıkıyor. Eyvah. <laughs> Nasıl saklanacağım ben de. Ha, ikisi de göremiyor ama çok az canım kaldı.
yedi.
Aynen. Başka silahım var mı? Shotgun var. Bunun bombası var mı? Yok. Galiba öldüm. <laughs> Çıktığım an indirecekler bak.
He?
Çıktığım an indirecek. Aa, hemen kurulmuyormuş. İyi kaçabildim. De ben buraya nasıl geçeceğim? Aa, burada da var.
<laughs>
Biraz zor bir oyun aslında bu ya. Dur bakayım, değişik bir silah bulabilirsem. Girişte var mıydı acaba? Pek bakmadım buraya. Peki bunları yanıma alabiliyor muyum? Benimle geliyorlar mı? İçinde bir şey var mı? Aha, burada bir şeyler var.
Mermi.
Şarjör aynen. Bunlarda var mı bir şey? Buralar boş. Siz benimle geliyorsunuz mu? Galiba gelmiyorlar. Şunları taramalıyla indirmeyi deneyeyim. Belki kolay ölüyordur. <laughs> Bak üç yüz canı var yazıyor orada.
otuz beş. on bir.
<laughs> Vurduğu an gideceğim.
on bir. Bir kez mermi gelirse ölürsün. Mert abi.
Ah, başka türlü nasıl öldüreceğim ki?
Mert abi.
Efendim?
Orada şey cam vardı.
Nerede?
Çantamda.
Ee, çıksam vurur mu ki? Hadi bir deneyeyim. Ah, vuramadım.
Çam, çantana bir baksana.
Üstümde mi var? Ha. Ha, bu bana vermiyor galiba ya.
Dur ver bir.
Dosta veriyor. Yok, bana vermiyor.
Evet, tamam.
Neyse, ölüp tekrar doğacağız. Başka şansım yok. Ya bu silahlar hiç adil olmamış ya. Ah. <laughs>
Oh. Rey. Roaming. Mode.
Hı.
Mode.
Başladı. Ee burası? Ha, tekrar mı patlatacak? O baştan mı başlıyor ya?
Evet.
Hiç bomba bomba da vermiyor.
Ne yapayım?
Taramalıyla nasıl öldüreceğim ben o taretleri?
Sadece koş. Bence sadece koş.
Aynen öyle yapayım değil mi? Yanlarından geçeyim.
Evet. Böyle diye geç.
Şunlar. Bakalım. Ölmeden. <laughs> Şurada bir şey yok değil mi? Allah.
Devam. Koş.
Gerçi bunlar geç açılıyor. Aa yok.
Yok.
<laughs> Hızlıymış. Burada bir şey var. Girebiliyor musun? Kilitli. Aa.
Hayır taret.
Aha. Bu aa cam var. Ama gerçi canım yüz. Bak burada cam var, unutma.
Hı. Okey. on altı kişi mi?
O şey. Aa, zırh.
Hı.
Ben bunu öldürebilir miyim ki ya?
Bence sadece koş.
Canı azaldı bayağı ama. iki yüze düştü.
yüz yetmişe düştü. Ay şu yüz yetmiş deyince terliğim düştü yani.
İyi, öldürdük bunu ya.
seksen iki, yetmiş üç, altmış beş, elli, elli yedi,
Aa.
on yedi, on yedi tane kaldı. Bir.
Okey.
Bozuldu.
Bunu öldürdük. Şurası açılmıyor. Aa, bir tane daha var. <laughs> Bakayım şunu. Şuradan çaktırmadan. Aha. Aa, o da sıkıyor. Yalnız her şey sıfırlanıyormuş, o kötü.
Ne?
Ya ölürsem sıfırlanıyor. Daha en baştan başlıyorsun. Yani ölmemem lazım.
Evet.
Ben can alacağım, evet.
Cam. Of.
Kalkan da vereydi iyiydi. Ah. Çok sıktı. O ne be? Ses geldi.
Turel, Turel, Turel orada.
Burada var mıydı?
Var.
Ulan her yerde var. Eyvah.
Var. Her yerde var. Kaç.
Pek kolay olmayacak.
Evet, hem de hiç kolay değil.
Bunları öldürmekten başka şansım yok ya. Yanlarına geçirtmiyorlar. Ha, canı az kalmış onun.
On beş. On beş. On beş. İyi. Eğer bir tane tank, o eğer tanklar olsaydı daha güzel olurdu bu oyun.
Bu canlı mı? Değil.
Bu
Aa, adam var orada.
adam mı?
Aa, bu da sıkıyor. Lan dur yerinde. <laughs>
Dur.
Of, çok hızlı vuramıyorum. <laughs>
Hayır, dur değil.
Ha. Az canım gitti ya. Canı da en köşeye koymuşlar. Geri gitmek uzun sürüyor. Aha, bir şey sıkıyor. O neydi ya?
Galiba adam yine.
Aa, bir tane de... Aa, sıkıştı. Güvenlik görevlisi. <laughs> Gel buraya. Çok sıkıyor. Aa, mermim bitti. Allah'ın öldürecek beni.
Kaç.
Taretten daha fena. Ana, öleceğiz.
Hayır, tabii tabii.
Gelme.
Gel kaç.
Allah, öleceğim herhalde.
Ben de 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 de.
Ulan be. <laughs> Üç tane taretin yapamadığını güvenlik görevlisi yaptı bak. Kimmiş bu? <laughs> Security. Ulan be.
Şu anda bir belediye binasındayız.
Bakayım yazıyor mu bir şey?
Nerede orada kapılar var.
Aha. Açılıyor mu ki? Açılmıyor. Buradan bir tuşa bir şeye basıp başlatacağız galiba. Şu açılmıyor.
Orada ölmüş adam var.
Abus mu?
Bak adam öldü.
Ha. E burayı niye açtın? Bir şey yok ki burada. Aha. O ne be?
Burada ne var? Bu açılıyor mu? Aha, açıldı. Oo, geliyorlar. <laughs> Kaç kaç kaç.
<laughs>
Kapat kapıyı. <laughs> Hazır değilim. Aa, buradan da mı geliyor? Ses geliyor.
Uh-oh. Bittim.
Bu silahlara bakalım.
Bitti.
O. Değişik şeyler var.
Mertay, Mertay oraya gir. Bomba var.
Ha, dur ama mer şey var.
Dur Mertay, Mertay dur, ona girme. Mertay silahını değiştir.
Nereye? Başka yere mi? Hangisini alayım?
Şu an alttaki.
Bombalı. Ha, iki tane bombası var ama.
Aha. Bomba atabilirsin hem de mermi.
Aha, ama iki tane.
Evet.
Hı.
Ama güzel.
Dur.
Evet deneyelim, hazırız. Uh-oh.
Bomba atayım şuna da. Aa, kötü attım.
Hayır.
Aa.
Kaç.
Bayağı çok vuruyor ama yavaş. Bir de mermisi de az. Bunlar elektrik atıyor bak.
Mertay silahını değiştir.
E, mecburum zaten, baksana mermisine.
Evet çok kötü.
Şimdi bitireyim. Aa, bir tane daha var. Neyse, harcama. Aa. Bu ne yapıyordu? Aa, evet, yakalayınca dövüyor. <laughs> Öldüm. Çok hızlı kaçamıyorum. Ah. Neyse, çok ilerlemedik ya, baştan başlarız. Nereden girmiştik? Şuydu değil mi onların?
Başka bir şey söyleyebilir miyim? Tamam, bence ben silahını bir daha asla alma çünkü çok kötü.
Aa, bunlar değişmiş ama bir dakika.
Evet değişti.
Asit atıyor bunlar. İyi, deminki yakalayıp döven belaydı ya. O iyi olmuş onu. Çok hızlı çünkü o, kaçamıyorum. Ne diyor ya? Bir şey diyor bak. <laughs> Duyuyor musun?
Adidi akidi. Ay kapıyı açtılar.
Aa, dur, şu bombalı silah ver bana.
Ne bir tane bomba mı?
Yok, bir tanesi namluda, kendime de sıktım yanlışlıkla. Oo, orada. Wow. <laughs> Beklemiyordum. Mesafe vardı ya. Neyse dur. Oraya gidene kadar zaten o biter. <laughs> Açılıyormuş. Dur şu silahı da alayım da. Ah, kaydı.
Aa, kapandı ya.
Al. Al.
Aa, bu ne? Değişik bak. O <laughs> security de var. Umarım taret yoktur. Oo, yenisi geldi.
Hayır.
Bunlar ne? Yakıyor mu?
Evet yakıyor.
Ya şu gelmeseydi iyiydi.
De.
Evet. <laughs> Yalnız oraya gidersek
Başka bir kapıya git.
var mı başka?
Var.
Yine çıkamam muhtemelen oraya gidersem.
Artık biliyorsun neye git. Evet. Hatta geri git.
Nereye?
Geri.
Orada bir şey yok ki oğlum.
Hatta geri git.
Bakayım var mı burada bir şey? Açılmıyor zaten.
Or yok orada. Mert'e geriye dön.
Geri dediğin neresi? Demin öldüğüm yer mi?
Hayır.
Başka yer yok ama oraya gideceğiz mecbur.
Dur.
Dur gel gidelim. Aa bak birbirlerine sıkıyorlar. Aa şans. Security'ye sıkıyor galiba. <laughs> Demin vardı ya beni öldüren. Hatta öldürdüler onu bak. <laughs> Ah. Öl. Ah.
Mert'e silahını değiştir.
Dur bombasını da harcayayım da. Ah. Of. Neyse az vuruyormuş. Eyvah dayakçı geldi. <laughs> O mu? Yok. Aa shotgun iyiymiş ya. Aa bir tane daha var. Gerçi el bombam vardı benim ya.
Evet.
İyi ben shotgun'la devam edeyim. Ne? Burada bir şey var mı? Aa. Ölü mü bu? Yaratığa dönüşmeyeceksin değil mi? Bu ne? Şarjör. Burası temiz. Kilitli. Neyimiz var? El bombası var. Ben shotgun'ı kullanayım ya.
Evet iyiymiş.
Aa. Aa bak ya ne var?
Evet.
Durduruyor mu bunu? Basıyorum ama bir şey olmadı. Buraya girebiliyor muyuz?
Hayır kilitli.
Bunlara girilmiyor. E, ne yapacağım ben buraya?
Bunu patlatacağız mı? Yok. Odada mı bir şey yapacağız acaba?
Ee, orada başka odalar vardı. Bir onlara gir.
Ölüyü öldüreyim. <laughs>
Hayır. O zaten öyle ki.
Aa, burası ne? Yok. Yani başka bir şey yok.
Var tabii.
Şuraya bir girmeyi deneyebilirim ama ölürsem iyi olmayacak.
Hiç ölmeyecek. Hiç.
El bombası atsam bakayım ne olacak. Hiçbir şey olmuyor. İlk başa döneyim. Burada ne var?
Belki de bu düğme basınca orada yeni kapı açılmıştır.
Aha, ona bakacağım.
Bak mesela burası.
Atlayıcı lazım bunun için de. Aa. Atlayıcıyı nereden bulacağız?
Orada geriye git.
El bomba. Aa dur dur. El bombam var benim ya. Patlatır mı acaba? Yok.
Yok.
Buradan girmiyordu. Şimdi açıldıysa.
Bir deneyelim mi?
Yok. Hala kilitli.
Yok hala.
Patlamıyor. Burada bir asansör var. Bu ne? Bu da açılmıyor. Oradan devam edeceğiz de. Ne?
Nasıl?
Nereye gitmem lazım acaba?
Acaba patlatıcıyı mı burada bulmam lazım?
Şunları taşıyabiliyor muyum? Yok. Bunu taşıyabiliyor muyuz? Yok. Yok, kaldık burada. Deneyeceğim ya. <laughs> Başka şansım yok. Giriyorum içine.
Hayır. Köşeden gir.
Ölürsek de bakarız. Hadi deniyorum, gel. <laughs> Elimde bombayla gireyim bari.
Ama köşeden. Köşeden ama git. Ama köşeden git.
Altından falan geçebiliyoruz mu acaba? Öleceğim, kesin öleceğim. Hazır mısın? <laughs> Bakalım ne olacak. Ah dedim ya.
Ah. Be.
Ya başka yer yoktu ya. Gidecek. Neyse. Bu da böyle olsun.